Merhaba sevgili arkadaşlar. Öğretmenlik alan bilgisi sınavına hazırlanan arkadaşlarım için hazırlamış olduğum video ile sizlerleyim. Dünyada okul öncesi eğitimin tarihsel gelişimine bakacağız. İlk olarak ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ düşünürleri kimlerdir? Bunlara bakalım. Daha sonra da ilk çağ ve orta çağ düşünürlerinin çocuk eğitimi ile ilgili düşüncelerini tek tek anlatacağım. İlk olarak ilk çağ düşünürleri kimlerdir? İlk çağ düşünürleri Platon, Aristo, Cicero ve Marcus Fabius'tur arkadaşlar. Şimdi Orta Çağ ve Yeni Çağ düşünürlerine bakalım. Orta Çağ düşünürleri Farabi, İbn Sina, Yeni Çağ düşünürleri Comenius, Rabelais, Fenelon, John Locke ve Jean-Jacques Rousseau'dur. Son olarak da yakın çağ düşünürleri kimlerdir? Pestalozzi, Froebel, John Dewey, Maria Montessori, Robert Evan, Vygotsky, Jean Piaget, Howard Gardner ve Bronwyn Brenna'dır. Şimdi gelelim ilk çağ düşünürlerine, onların çocuk eğitimiyle ilgili görüşlerine bakalım. İlk çağ düşünürlerinden ilk olarak Platon karşımızda. Platon'un en önemli eseri hangisidir diye bir soru geldiğinde cevabımız hemen devlet olmalıdır. E, ayrıca Platon'un bir eseri daha var. O da Republik yani Cumhuriyet adlı eseridir. Platon Republik, Cumhuriyet adlı eserinde erken yaşlardaki eğitimin önemine dikkat çekmiştir. Burada hemen dikkat etmemiz gereken bir bilgi. Platon çocuk eğitiminde oyunların ve masalların önemli olduğunu belirtmiştir. Eğitimin aklın ve karakterin eğitilmesiyle başladığını öne sürer. Platon çocukların olabildiğince erken yaşta devlet okullarında öncelikle devletin çıkarlarını koruyacak biçimde yetiştirilmesi gerektiğini söylemiştir. O zaman diyorum ki Platon'la ilgili en önemli eseri Devlet adlı eseri, bir diğeri Republik yani Cumhuriyet adlı eseri. E, Republik, Cumhuriyet adlı eserinde erken yaşlardaki eğitimin önemine dikkat çekti. Bir de asla unutmuyorum, Platon çocuk eğitiminde oyunların ve masalların önemli olduğunu belirtmiştir. Şimdi hemen bir diğer isim Aristo'ya geçelim. Aynı zamanda Aristoteles ilk öğretmen olarak da bilinir. E, bu yüzden de görüşleriyle okul öncesinde öncü sayılabilir. Aristo'ya göre çocuk beş yaşına kadar öğretim almamalıdır. Tıpkı Platon'da olduğu gibi Aristo da çocuk eğitiminde masal ve hikayelerin önemli yer tuttuğunu bildirmiştir. Oyunlar çocukların ileride üstlenecekleri görev ve sorumlulukları taklit türünden olmalıdır. Eğitimin çocuğun gelişim özelliklerine uygun olarak ne çok zor ne de kolayla, kolay görevler içermesini önerir. Şimdi geçelim bir diğer isim Cicero'ya.
Cicero, eğitimin insana tabiat tarafından verilmiş yetileri doğrultusunda yapılmasını savunur. Eğitimin ilk çocukluk devresinde başlaması gerektiğini söylemiştir. Eğitimin bu basamağında oyunun kullanılması gerektiğini söyler. Ve gelelim bir, bir diğer isim Marcus Fabius'a. Okul yaşamında bedensel cezaya karşı çıkmıştır. O zaman diyorum ki okul yaşamında bedensel cezaya karşı çıkan ilk çağ düşünürü kimdir? Hemen cevabımız ne olacak? Marcus Fabius'tur. Eğitimin yedi yaşından önce başlatılmasının uygun olacağını düşünmüştür. Taklit yoluyla öğrenme bu dönemde etkilidir. Bu yüzden öğretmen her yönüyle model olmalıdır. Eğitimin çocuğun gelişimine uygun olarak oyun içerisinde verilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Ve gelelim önemli bir bilgiye. Platon ve Aristo'nun düşüncelerindeki ortak noktalar, birincisi çocuk eğitiminde masalların kullanılması, bir diğeri de çocuğun eğitiminde ailenin üzerinde durmasıdır. Arkadaşlar bu bilgi gerçekten çok önemli. O yüzden bunu mutlaka not alalım. Platon ve Aristo'nun düşüncelerindeki ortak iki nokta hangisidir? Birincisi çocuk eğitiminde masalların kullanılması, bir diğeri de çocuğun eğitiminde ailenin üzerinde durmasıdır. Ve şimdi gelelim Orta Çağ düşünürlerine. Orta Çağ düşünürlerini tanıyalım. Kimdi Orta Çağ düşünürleri kimlerdi? Birincisi Farabi, ikinci isimse İbn Sina'ydı. Farabi dediğimizde hemen aklımıza Aristoteles'ten sonra gelen ikinci öğretmendir. Farabi İslam felsefesi geleneğinde ilk öğretmen olarak bilinen Aristoteles'ten sonra ikinci öğretmen yani muallime sani olarak tanınmaktadır. Farabi ya da Batı'da bilinen adıyla Alfarabius, sekizinci ve on üçüncü yüzyıllar arasındaki İslam'ın altın çağında yaşamış ünlü filozof ve bilim insanıdır. Aynı zamanda gökbilimci, mantıkçı ve müzisyendir. Çocuklar potansiyel olarak öğrenme yetisine sahiptir demiştir. Şimdi diyorum ki Farabi ile ilgili aklımdaki en önemli bilgi hangisi olmalı? Farabi ikinci öğretmen olarak bilinmektedir. Bu bilgi çok önemli. Aynı zamanda Farabi diyor ki çocuklar potansiyel olarak öğrenme yetisine sahiptir. Ve gelelim Orta Çağ'daki son isim İbn Sina. İbn Sina'nın da çocuk gelişimiyle ilgili düşünceleri var. Hemen onlara bakalım. İbn Sina diyor ki çocuklar sütten kesilir kesilmez ve kötü huylar edinmeden eğitime başlanmalıdır. Çocuk altı yaşından on dört yaşına kadar okula gitmelidir. Çocuğa baskı yapılmamalıdır. Eğitim diğer çocuklarla birlikte yapılmalı Bireysel olmamalıdır. Oyun çocuğun doğal bir faaliyetidir. Her yaşın bir hali vardır. Çocukluk çağına düşen de oyundur. İbn Sina'nın çocuk gelişimiyle ilgili düşünceleri de bunlar. O zaman diyorum ki İbn Sina ne, ne düşünmüş çocuk gelişimiyle ilgili? Çocuklar sütten kesilir kesilmez kötü huylar edinmeden hemen eğitime başlanmalı. Çocuk altı yaşından on dört yaşına kadar okula gitmeli, baskı yapılmamalı, eğitim diğer çocuklarla birlikte olmalı, bireysel olmamalı. Aynı zamanda oyun çocuğun doğal bir faaliyeti, her yaşın bir hali vardır. Çocukluk çağına düşen de oyundur. Ve böylelikle arkadaşlar ilk çağ ve orta çağ düşünürlerinin çocuk gelişimiyle ilgili düşüncelerini hep birlikte öğrendik. Önemli noktaları en kısa haliyle sizler için hazırladım ve sundum. Yarın da yeni çağ düşünürlerine bakacağız. Onların çocuk gelişimiyle ilgili düşüncelerine bakacağız. Daha sonra sizler için mini bir test hazırlayacağım. Onu da kanalımda yayınlayacağım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.